Merak etme yakışıklı. Sana söz veriyorum, bulacaklar anneni. Aa, bu yakışıklı annesini kaybetmiş. Ee, işletmenin müdürüyle konuştum ben de. İlgilenecek çocuklar. Biraz da gerilmişiz galiba. O yüzden bize misafir olacak bir süre.
Gel gel, burada otur.
Ay ne anneler var yani. İnsan çocuğunu böyle başıboş bırakır mı? Hayret bir şey.
Gel.
Bence arıyordur zaten annesi diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki. Bu kadar yakışıklı bir oğlan aranmaz mı? Çok yakışıklı değil mi?
Hı hı.
Adın ne senin bakayım?
Nereye gitti bu çocuk ya iki dakikada şimdi?
Annemi hırsından dünyayı gördüğün mü var acaba?
Ela ne ima ediyorsun sen ya böyle? Bir laf sokmalar, bir şeyler. Ne konuştun sen dün annemle telefonla?
Telefonda değil, yüz yüze.
Ne?
Can?
Bu insanların ne işi var burada? Derya.
Anne dur.
Anne?
Ne dedin sen?
O benim annem. Anne!
Senin annen o mu?
Annem. Seni çok özledim anne.
Yakışıklı. Bu kadın mı senin annen, emin misin?
Anne duymuyor musun beni? Anne.
Anne mi diyor, ben mi yanlış duyuyorum?
Evet Menacım düpedüz bayağı anne diyor.
Bu kadının çocuğu mu var?
Anne hani Kıbrıs'taydın? Ne zaman döndün? Dönünce niye eve uğramadın?
Kıbrıs mı?
Hepsini anlatacağım. Hepsini anlatacağım.
Handan neyi anlatacaksın? Çocuk sana anne diyor. Neyi anlatacaksın?
Anne bu adam kim? Sen ablamın patron arkadaşını nereden tanıyorsun? Ya bırak ya, annemle konuşuyorum.
Dündar, benim sana daha önce anlatmam gerekir.
Abla.
Ablam ne dedi? Ablam anneme ne dedi?
Can.
Ablacığım çok özür dileriz ya. Böyle birden tuhaf oldu. Can da seni görünce heyecandan atladı tabii. Bana bırak.
Handan ne oluyor burada? Ha? Bu çocuklar kim? Ne oluyor burada? Hı?
Can yüzünden sizin de kafanız karıştı tabii. Haklısınız. Biz annemizi çok erken kaybettik. O yüzden Handan ablam hepimize anne gibi oldu. Can da kıyamam küçük. Hep anne der ablama. Öyle alıştı tabii.
Derya bir şey söyle. Hadi sıkılmadın mı ama artık bütün bu saçmalıklardan?
Benim kardeşime bakmam lazım.
Böyle mi sahip çıkacaksın kardeşlerine?
Bora sen bu çocukları nereden tanıyorsun ha?
Bu kadın yalan söylüyor baba. Senin gözlerinin içine baka baka dünyanın en saçma, en adi yalanını söylüyor.
Ya bırak.
Can tamam dur artık bak tamam ablan gelecek şimdi. Bak geldi geldi gideceğiz koş.
Ya bırak. Ben ablamı istemiyorum. Ben annemi istiyorum.
Hadi Can gitmemiz lazım hadi hayatım.
Gitmek istemiyorum abla.
Can gitmemiz lazım güzelim hadi.
Neden gitmemiz lazım? Ablam niye öyle dedi?
Ben bir gidip taksi bulayım. Can lütfen hadi gitmemiz lazım ne olur gel benim.
Ben eve annemle gideceğim. Gitmeyeceğim ya.
Can dur, dur dedim ya.
Hanımefendi.
Pardon pardon.
Gitmeyeceğim diyorum abla ya. Nefret ediyorum senden.
Can lütfen hadi ne olur.
Anne! Nefret ediyorum senden abla ya.
Hadi lütfen gel.
Bakın ben gerçekten çok özür dilerim. Çok tuhaf oldu böyle, farkındayım. Ama inanın yani yalan falan yok. Ya olur mu öyle şey? Ablamın öyle oğlunuzun şey yaptığı gibi sakladığı falan bir şey yok yani.
Ela. Yeter. Dündar artık evde konuşabilir miyiz?
Artık siz konuşmayacaksınız Handan Hanım. Yeter sizin konuştuğunuz. Artık belgeler anlatacak. Her şeyin ispatı burada. Baba.
Bora, yeterince etrafa rezil olduk. Daha fazla konuşma.
Evet. Bu kadar yeter. Bu zarfın içinde ne varsa ve burada ne oluyorsa evde devam edecek. Siz ve kardeşleriniz de küçük hanım bizimle geliyorsunuz.